Değişen yaşam koşulları, küçülen evler ve yüksek fiyatların etkisiyle mobilya sektöründe tüketici davranışları ciddi biçimde dönüşüyor. Artık mobilya eskidi, yenileyim anlayışı yerine erteleme eğilimine bırakırken bu tablo sektörde adet bazında yüzde on, yüzde on beşlere varan daralmayı da beraberinde getiriyor. İhracatta ise kur enflasyon dengesizliği sebebiyle rekabet gücü zayıflamış durumda. Üreticiler pazar kayıplarıyla karşı karşıya. Üretim tarafında kapasite kullanım oranı yüzde elli seviyelerine kadar gerilerken pek çok firma yatırım planlarını askıya alıyor. Biz de tüm bu konuları Art Design Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Turgay Terzi ile değerlendireceğiz. Turgay Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar Nazan.
Çok teşekkürler Sayın Terzi. Türkiye mobilya sektörü hem iç pazarda ertelenen talep hem de dış pazarda fiyat rekabetinin de zayıflaması sebebiyle ciddi bir türbülansa girmiş durumda. Sizce bu tabloyu tersine çevirmek için atılması gereken en kritik adım nedir?
Öncelikle bunu ikiye ayırmak lazım. İç pazardaki taleple dış pazardaki durum birbirinden farklı. Çünkü dış pazarda içteki kadar bir düşüş, e, talepte aslında düşüş söz konusu değil ama e, burada bizim e, rekabetçi unsurlarda biraz geri düşmemiz ve dezavantajlarımızın olması bizim biraz, orada biraz elimizi zayıflatıyor. Rakamlar olarak bakarsak da e, dolar bazında e, geçen yıl iki milyar dokuz yüz kırk milyon dolar gibi e, bir ihracatımız varken Ağustos sonu itibariyle şu anda iki milyar dokuz yüz seksen milyon dolar ihracatımız var. Burada bakıldığınızda aynı rakam gibi görünebilir ama e, dolar bazında da bizim ürünlerimizin fiyatı arttığı için aslında orada da bir gerileme söz konusu ki mobilya sektörü son on on beş yılınıza baktığınızda her yıl yüzde on on beşlik artışlarla giden ve giderek büyüyen bir ihracat pazarına sahipti. E, hem ülke çeşitlendirmesi hem pazar çeşitlendirmesi açısından e, hem de üretim e, kalitesi ve, ve katma değerli üretim yapabilmesi açısından e, yani iki yüz milyon dolarlardan başlayıp şu anda beş milyar dolar rakamlarına kadar çıkmış durumdayız. O anlamda bakıldığında bu yüzde on on beşlik durgunluk aslında e, çok büyük bir şey bizim adımıza.
Evet. Evet, peki Turgay Bey, artan fiyatlar, işte küçülen yaşam alanları, e, tüketici davranışlarını da kökten değiştiriyor. Bu yeni talep yapısı, ürün geliştirme, tasarım, satış stratejileri tarafından nasıl bir dönüşümü zorunlu kılıyor? Yani şirketler bu yeni gerçekliğe nasıl, nasıl bir şekilde uyum sağlamalı?
Yani öncelikle işimiz, yani mobilya sektörüne bakıldığında zaten tasarım çok ön planda. Yani e, siz ürün tasarlarken o günün şartlarına, o günün taleplerine, o günün beğenilerine uygun şekilde ürünler tasarlamanız gerekiyor.
Hı hı.
Tabii bu durumun dünya ile Türkiye'yi karşılaştırdığımızda şöyle bir farklı handikapları var. E, yani İtalya gibi bu işi gelişmiş olarak e, önderliğini yapan ülkelere baktığınızda aynı ürünleri e, dört yıl, beş yıl gibi satabilirken bizimki gibi toplumlarda biraz daha ürünlerin bu tarz değişimlerden ve kültürel olarak ikisini birleştirdiğimizde e, ürünlerin ömrü biraz daha kısa oluyor. Yani tasarladığınız bir ürünü bir sene sonra, bir buçuk sene sonra eski diye nitelendirebiliyorsunuz. E, ama aslında bunun çok ciddi bir Ar-Ge maliyeti, yatırım maliyeti söz konusu. O yüzden e, bu sektöre olumsuz bir geri dönüş olarak geri, e, bir bir maliyet oluşturuyor. E, bu maliyet de bir şekilde aslında yine tüketiciye yansıyor. O anlamda bakıldığında biraz daha e, bu dönemlerde e, evlerin küçülmesi, insanların pandemi sonrasındaki yaklaşımları, bakış açılarının değişmesine kaynaklı olarak e, daha küçük, daha insanların kullanabileceği, daha rahat yaşam alanlarının kaldığı tasarımlar biraz daha ön plana çıkıyor. E, ama dediğim gibi bunun üretim tarafında da <clears throat> hem Ar-Ge hem üretim bantlarında e, farklı e, değişimler gerekiyor. Bu durumda e, bir, olumsuz bir durum olarak karşımıza çıkıyor her zaman.
Peki. Turgay Bey, çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için. Art Design Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Terzi bizimleydi. Editörün seçimini noktaladık. E-Cafe devam ediyor.